80 saate varan elektrik kesintileri yaşanmış bazı yerlerde. Özellikle ilçelerde ve köylerde. Yani bu artık 2022'de ya kabul edilemez bir şey ya. Çünkü her şey elektriğe bağlı. Yani kombi de elektrikle çalışıyor, telefonlarımız elektrikle, yani haberleşemeyiz bile. Isınamayız, yemek pişiremeyiz.
Evet.
Bu normal mi? Olabilecek bir şey mi? Yani çok herkes soğukkanlılıkla yaklaşıyor hükümet tarafında ama bence bu başka yerde olsa hükümet düşürür bu.
Ne kadar soğukkanlılıkla karşılandığını anlamak için aslında oraya gitmek gerekir. İnsanlar nasıl karşılıyor bunu o bölgedeki? Şahsen ben aslında yakın zamanda gitmeye çalışacağım bölgeye. Geç kaldık belki, geç kaldım diyebilirsin ama bir şekilde oradaki insanlarla konuşmak, orada neler yaşandığını anlamak için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Açıkçası ve önümüzdeki dönemde gideceğim.
Peki şimdi orada böyle aedaş'ın ekipleri arızalara yetişemedi. İşte çevre illerden falan ekipler geldi. Destek oldular. Arızalar giderildi. Bugün itibariyle son köylere de elektrik verilmiş. Şimdi bundan sonra ne olacak orada? Dün bakan açıklama yaptı. Dedi ki işte elektrik faturaları bir ay ertelenmiş. Bir ay ertelense ikinci ay iki fatura birden gelecek bu millete. Bunu öderken zorlananlar önümüzdeki ay ne yapacak?
Belki şöyle bir şey yapabilirlerdi. Bence de hani bir ay ertelemek bir şey kazandırmaz hiç kimse. Yani bir çözüm değil yani. Orası o kadar ağır şeyler yaşadı ki son bir haftadır. Belki bu bile onlar için hani oh be yarın elektrik faturası ödemek zorundaydım, bir ay ertelediler diye nefes bile aldırmış olabilir ama hani ya öbür fatura günü geldiğinde senin de söylediğin gibi ikisi birden insanların karşısına çıkacak. Bence daha sağlıklısı şu olabilirdi belki. Gelecek 6 aylık faturaya Ocak ayı faturasını bölerek yansıtabilirlerdi. Bu daha kolay bir yöntem olurdu bence.
Peki bu tazminat hakkı falan doğdu mu buradaki abonelere? Ya 12 saatten uzun kesintiler oldu. Uzun sürdü.
Ya şöyle diyelim aslında ben zor oyunu bozar diye bir laf var. Şimdi siz istediğiniz kadar iyi dizayn edin bir elektrik şebekesini ve bu hizmeti istediğiniz kadar başka ülkelerden daha iyi vermek üzere hazırlık yapın. Eğer tabiat buna izin vermiyorsa, yani siz doğa olaylarını dikkate alıp bunları da buralarda yaşanacak her türlü ihtimali göz önünde bulundurarak bir şey dizayn edebiliyorsanız bunları yaşamazsınız. Sadece bu kar yağışında değil, hani son 10 yıldır özellikle bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de mesela pek rastlanmayan bir sürü doğa olayı görüyoruz biz. Hortumlar, fırtınalar, seller, toprak kaymaları, şunlar bunlar. Yani bunları da bundan sonra demek ki dikkate almak zorunda. Bu tür şebeke işletmeciliği yapan kurumlar, şirketler, işletmeler ve bunları yönetecek olan ya da bunları konusunda altyapıyı oluşturacak olan Meclisler, hükümetler, enerji yönetimleri, ekonomi yönetimleri vesaire bunlara dikkat almak zorunda. Şöyle diyelim, yani insanoğlu aslında tabiatta yaşarken, yaşadığı çevreyi dizayn ederken biraz daha doğaya saygılı davranmak zorunda. Yani her şeyi yerle bir edip, dümdüz edip benim keyfim böyle istedi, şu tepeyi yıkacağım, düzelteceğim orayı, şu ağaçları kesip onun yerine şöyle bir şey yapacağım. Hoyratlığından aslında insanoğlu vazgeçmeli. Aslında elektrik olayında nerelere geldik ya? Yani tazminat olayını sormuştun. Bence şu anda mevzuatta, ben oraya döneyim izninle. Şu anda mevzuatta elektrik kesintilerinin yol açabileceği muhtemel mağduriyetlerin nasıl giderileceği aslında belli. Elektrik dağıtım şirketlerinin görevi şu: tüketiciye elektriği kaliteli, kesintisiz, sürekli ve makul fiyattan ulaştırmakla mükellef enerji yönetimi. Bu hizmet kimlerin aracılığıyla veriliyor? Elektriğin kapı tüketim noktalarına ulaştırılması konusunda üretildiği noktadan dağıtım bölgelerine kadar iletim şirketi operatörü, yani TEİAŞ, Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi, devletin şirketi, dağıtım bölgelerinde ise 21 tane dağıtım şirketi, 21 bölgesel dağıtım şirketi tüketim noktalarına bunları götürüyor. Şimdi bunlardan dağıtım kısmı özelleştirilmiş durumda. Ne zamandan itibaren? 2013 yılında tamamlandı bu özelleştirmeler. 21 bölge yaklaşık işte 13 milyar dolarlık bir özelleştirme satış geliri elde etti. Devlet kasasına koydu bunları. Ve buraya alan operatörler de, işletmeciler de bu dağıtım bölgelerini işletmeye başladılar. Özel sektöre devir gerçekleştikten sonra bir şöyle düzenlemeler yapıldı. Evet, elektriği kesintisiz, kaliteli, sürekli ve makul fiyattan ulaştıracaksın. Diyelim ki ulaştıramadın. O zaman ne olacak? Bu sorulara da cevap verildi. Mevzuatta var. Ya elektrik yılda 6 defadan fazla kesilirse tüketiciye tazminat isteme ya da tazminat alma hakkı doğuruyor bu olay.
Peki bunun için tüketicinin bireysel başvuru yapması mı gerek? Elektrik dağıtım şirketi bunu otomatik olarak yapacak mı, dağıtacak mı parayı?
Dağıtım şirketinin bunu otomatik olarak yapması için bir sistem kurulmuş durumda. Bu işliyor zaten yıllardır.
O zaman şu anda bizim bildiğimiz kadarıyla bireysel bir başvuruya gerek yok.
Gerek yok. Mağdur olan vatandaşların mağduriyetlerinin giderilmesi anlamına gelecek tazminat hakkının doğması halinde bu otomatik olarak bu abonelere yansıtılacak zaten. Ama şöyle bir şey var. Bazı durumlarda böyle bir hak oluşmuyor. Mağdur olmasına rağmen vatandaş oluşmuyor. Niye? Çünkü mücbir sebep denilen bir kavram var. Yani elektrik dağıtım şirketinin de, iletim şirketinin de, işte efendime söyleyeyim perakende satış şirketinin de, elektrik tedarik şirketinin de elinde olmayan nedenlerle yaşanan mağduriyetler için bir tazminat hakkı doğmuyor tüketiciler açısından. Bu süreçte.
O zaman şu anda bu durumda tazminatla ilgili top EPDK'da.
Evet, TOP EPDK'da. İklim değişikliği aslında hayatın her alanında Bir sürü şeyi değiştiriyor. Anlayışı, kafayı değiştirmemiz lazım. Dolayısıyla bütün mevzuatın, belki bütün hayatın bütün alanlarında mevzuatın yeniden iklim değişikliğini getirdiği şartlara göre ele alınıp revize edilmesi gerekir.